Selamlar arkadaşlar, Alan Emirhan kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan ve bugün sizlerle beraber Among Us bölüm iki çekiyoruz. Among Us serisinin devamını istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, ne yapacağız? Impostor olup herkesi keseceğiz. Çat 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 herkesi indireceğiz. Ama Crewmate olursak Sherlock olacağız abi. Sherlock yapıp iki imposter'ı bulacağız. Anlatabildim mi?
Anladım hocam.
Kanka başlatırsan sevineceğim. Başla diyelim de. Başla başla, sekiz kişi yeter ya. İlla on kişi olmasa gerek yok bence. Başlat aynen. Tamam başlat, on olsun, başlat. Go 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 go. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar hadi bir imposter gelirse çok iyi olacak. Hadi bir imposter abi. Hadi bir imposter. Yes. Daha imposterız abi, güzel. Oğlum ben niye burada başladım? Tamam sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Şimdi arkadaşlar Matt Bey'e girdim. Matt Bey'e giren bir olsa direkt üstüne kapıyı kapatacağım. Var mı gelen? Kanka merhaba.
Merhabalar.
Kafeteryada biri var mı? Reaktör verildi bu arada. Reaktör, reaktör, reaktör. Koş reaktöre kanka. Şu kırmızı gireyim de kırmızı peşinden gelir belki. Yok gelmedi. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Tam reaktörü çözdüler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben şöyle elektriği keseyim diyecektim de reaktör daha yeni bitti, doğru. Doğru doğru, elektrik boş. Elektrikte kimse yok. Adminde birileri var mı? Oo, admin iki kişi var. Şöyle bakalım derken mor öldü. Canı kesmişler. Sude buldu. Furkan kesti büyük ihtimalle. Kim diyor? Kim diyor? Soruyorlar. Rekorter nerede? Re Sekreteride, yani kamera odasında. Birini gördün mü diye yazalım. Birini gördün mü? Kırmızı olabilir demiş. Girmedim. Skip. Skip verelim o zaman kanka. Skip. Kimse de bir info yok. Skip. Diyelim abi. Bu arada direkt skip verdirmeye çalışıyorum ki kimse yani nerede olduğumu falan sormasın. Zaten ben değildim kanka. Ben adminde siyah vardı, sarı vardı. Gördüler beni. Hadi Furkancığım. Hadi çay. İkiniz oyunuzu verin artık. Dedim bile. O güzel. Birbirlerine şu anda Sude ile yani beyazla kırmızı şu an birbirlerine girdi. Çok iyi abi.
Yeah, boy.
Gördüğünüz gibi ben fazla yazmadım. Yani bir şey yazdım. O da skip yani. Bir de ne yazdım? Birini gördün mü? Bu. Yani yazdığım şeyler bunlar. Bakalım. Herkes çok güzel bir şekilde skip verdi. Güzel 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 güzel. Şimdi sekiz kişiyiz. iki double atmamız lazım. Oyunu kazanmamız için en az. Kimse yakalanmadan. Yani Furkan yakalanırsa tek kalırız. Şimdi o yirmi saniye göre şey var yani. yirmi saniye bakalım. Şimdi birisi Matt Bey bir gelebilirse bugün kanka. Matt Bey. Arkadaşlar Matt Bey benim tuzak yerim bu arada. Matt Bey birini çektiğim zaman kesiyorum, hiç affetmiyorum. Direkt Matt Bey'in kapısını kapatıp hallediyorum. Öyle trolleyelim bari.
Açtırtmayacağım. Hayır hayır. Açtılar ya. Yeter! Yeter! Görev yapıyorum kanka. Hiçbir sıkıntı yok. Görev yapıyorum. Görev yapıyorum. Şu elektriği bir kapatalım. Kapandı kanka. Kapı kapandı. Help. Yardım. Şşt. Güven kazanalım kanka. Güven kazanalım. Biraz da kırmızı burada. Böyle güven kazanalım. Sıkıntı yok. Güven kazandık abi. Şimdi. Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Oo, yeşil yapma. Yeşil görmedin değil mi kanka? Gördü mü? Yeşil görmüş olabilir bu arada. Emirhan derse direkt ona Allah ne derse yardıracağım. Nerede nerede? Direkt yazlar zaten. Emirhan deme. Emirhan deme. Görmemiş ol. Görmedi galiba o beni. Görev yap. Security. Aa görmemiş. Vallahi görmemiş. Çok iyi abi tamam. O görev yaptığı için beni görmedi büyük ihtimalle. Kilit çıkmadı. Kilitli kaldık. Aynen diyelim biz de çünkü elektrikteydik. Aynen böyle bir güven kazanalım. Bak Furkan bu arada hiç yazmıyor. Tamam güzel. Furkan oynamayı biliyor galiba. Güzel, sıkıntı yok. Şimdi Furkan bu arada bileğim gelmeye başladı. Ben oradan geçtim, kimse yoktu. Pembe. Herkes bak şu anda pembe. Bak şu anda pembeye kilitlenenler. Pembe çok tek kaldı. Pembe storage ve elektrikal girdim demiş. Bakalım. Neredeydiniz? Ben neredeydim? Elektrikten çıktım. Bir şey demeyeceğim ya. Bir şey yazarsam sıkıntı olacak. Sol hiç gitmedim. Görevim yoktu solda demiş. Loren ne? Kime verdik? Sadece Furkan şu anda oy verdi. Kendini iyice blame'ledi. Ben en son Weapons'tan çıktım demiş. Şimdi kafeterya yazsam birisi kafeteryadan çıksa çok sıkıntı olacak. O yüzden bir şey yazmıyorum arkadaşlar. Ya sormadıkları sürece. Bir oy verildi yine. Ben yeşile vereceğim bu arada ya. Beni yakalıyordu az daha. on saniye kaldı. Herkesin bir şey vermesi lazım. Skip diyenler var. Ben yeşile verdim direkt. Birisini asmamız sarı geçmişten sanki yanımdan. Sarı. Ha tamam sarı diyor. Beni hiç kimse görmemiş. Çok iyi. Eli, Elif of Elif'i beleş asmamız çok iyi oldu. Şimdi dalga geçeceğim. Hazır mıyız gençler? Dalga geçme nasıl olur? İzle öğren. Şimdi. İmpostor olup olmadığı da söylenmedi. Güzel. İki impostora. Bunu ben biliyorum. Kaç saniye? on dört. Kimse Raurenci'ye basamayacak. Çünkü reaktör vereceğim. Bekle biraz daha bekle. Bekle. Şöyle bir beş saniye kalsın. Aa, elektriği niye kesiyorsun ya? Dalga geçecektim. Ben açacağım elektriği dur.
Kesme kimseyi, kesme. Kesme, bir reaktör vereyim ya. Dalga geçeyim bir dur ya. Dur ben keseceğim o zaman. Hayır ben keseceğim. Durur musun? Beyazı keseceğim. Ha dur, kamerada biri var. Kamera kamera kamera. Bam. Ve çok easy bir şekilde kolaydı kanka. Şimdi siyah rengimizi alalım. Şimdi hemen ikinci oyuna başlayalım abi hızlı bir şekilde. Yani ikinci oyunu başlatırlarsa ne oldu? Oyun bitti kanka. Adamı lak diye kestim yani. Dur. Başla diyelim. İlk el çok iyiydi abi. Çok iyiydi ilk el. Hiç sıkıntı olmadı. Şimdi dört, üç çok güzel. Hadi bir impo- imposterlar peş peşe gelse ya. Biri daha geldi. Başlat. Goa hadi hadi hadi. Seri. Ha, tam güzel seviye arıyorum. At bak bu Sude akıllı bu arada. Başla. Diyemeden zaten başladı yani. Hadi be. Tamam sıkıntı yok. Bu sefer Sherlock olacağız abi. Sherlock olacağız. Bir de iki kişi çıkması bizim için kötü oldu. Bule ile Furkan çıkması bizim için kötü oldu. Bu arada Furkan impostor olduğu zaman oynuyor gördüğünüz gibi. Biraz önce benle impostorken oynadı. Çıkmadı. Ama şimdi impostor olmadı ya çıktı. Her neyse. Reaktör verildi kanka. Reaktör verildiyse buradan bir yerden kill alınacak büyük ihtimalle. Bu yeşilden tırsıyorum kanka. Yeşilden bir tırsma var bende. Yeşil bir sıkıntı. Aa yeşil öndeydi şimdi. Kim öldürdü? Yeşil değilmiş bu arada, bunu anladım. Nerede? Bak şimdi ben değilim. Tek ipucum bu. Ben değilim. Elektrikte kimler girdi demiş elektriğe. Birileri bir şey biliyor ama bakalım. Kırmızı var demiş. Oyun buga girmiştir ya. Arkadaşlar bu arada oyun arada buga girebiliyor Among Us. Hani çok insan oynadığı için. O yüzden iki tane kırmızı olabilir. Yani bu gayet normal. Admin'deydim. Sude admindeymiş. O çıktı zaten. Reaktördeydim. Bak şu anda kahverengi olamaz. Kameradaydım. Sarı da olamaz. Ben de değilim. Kahverengi, sarı ve kimi eledim abi? Beyaz. Tamam. Şimdi Özlem büyük ihtimalle. Ya kırmızı ya da Özlem. Diğerleri. Ben yeşilin arkasındaydım. Yazamadım bu arada.
Senin kafanı sikeyim.
Bir anda report geldi. Şunu şu çekelim. Bir anda report geldi. Bence self report lan report.
Ben self report abi. Ben self report'tan verdim. Özlem bu arada. Özlem mi Özlem mi? İsmini Özlem diye yapmış bilmiyorum ama Özlem bence. Bence self report abi. Ben verdim. Bu arada eğer gerçekten açık mavi ise çok iyi olur. Neden derse çünkü şimdi bir kişi açtığımız zaman impostor olmazsa oyun bitiyor. Ve kaybediyoruz doğal bir şekilde, doğal olarak yani. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Hadi impostor çık kanka ya. Impostor ol, ne olacak?
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Tamam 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 oymuş, güzel. Güzel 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 güzel. Bir impostor'ı bulduk abi. Ya oydu ya da daha önceden öldü impostor, bilmiyorum artık. O kadar oyundan mı çıktı, düştü mü, ne oldu? Ama oğlum yanlışa bağladık, ne olur. Sıkıntı yok yani şu anlık. Oksijen verdiler. Oksijeni çözün kanka, geliyorum arkanızdayım. Onu çözün, kaybedeceğiz. Burayı çözmüş kahverengi. Ulan kahverengi. Ulan kahverengi. Tamam, reportladım, çok iyi abi, tamam. Kahverengi, oyun bitti. Oyun bitti abi. Kahverengi. Olmadı. Tabii olmaz. Kahverengiymiş. Tamam, güzel. Zaten söylemesen bilmiyorduk kanka ya. Yani kanka söylemesen bilmiyorduk harbi harbi. Dur lan, ne oluyor ha? Ha, söylemesen bilmiyorduk kanka senin impostor olduğunu. Aa, büyük sırrı ortaya çıkardın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolaydı. Kahverengiydi birisi. Öbürü kimdi kanka ya? Öbürünü unuttum bu arada kim olduğunu. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve Among Us bölümünün devamını istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.